Merhabalar ve 15 Aralık günü için benim tarot fal yorumumuzu 15 Aralık'a bakıyoruz arkadaşlar. Ayı yaralıyoruz artık. Ve Koç burcu. Koçlar, yarın çok dikkat ediniz. Sağlık konulardan sıkıntı olabilir. Kendinize azıcık bir rahatsız hissedebilirsiniz. Dikkat diyorum. Ve boğalar. Boğalar kısmet. Niyet oluyor. Niyet oluyor para konusunda. Boğalar, para mı size geliyor? Süper. İkizler. İkizler yıldız yağmuru gibi sizin ufak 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 niyetlendiğiniz bir şey olmak üzere. Bakın küçük küçük niyetleriniz olacak. Ve yengeçler. Yengeçler, önemli bir gün. Bir şey öğrenmeniz gerekecek. Sadece öğrenmeniz de değil. Belki bu bir devlet dairelere bir şey gideceksiniz. Orada öğreneceksiniz kendiniz için. Böyle bir yani bir şey öğrenmeniz gerekiyor. Önemli bir konuda ve çözmeniz gerekiyor sorunu. Aslanlar. Aslanlar, sizin bir döneminiz bitiyor, bir döneminiz başlıyor. Hayat dönemi. Bakın hayatınızda bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor. Zaten son yıl çok kötü geçti. Aslanlar için iyi değildi. Bu yıl bitse artık ne yapacağız, nasıl kutlayacağız bilmiyorum. Ay bir bitse arkadaşlar. Ve Başaklar. Başaklar, güçlü bir gün sizin için. Biraz sağlığa önem gösteriyorsunuz. Biraz sağlıklısınız <laughs> öyle yarın. Ve gerçekten bir karar mı veriyorsunuz? Sağlığa önem veriyorum artık diye düşünmeye başlıyorsunuz. Teraziler. Terazilere bakalım. Kurnazlık, kurnazlık, kurnaz olmanız lazım. Kısmetini tutmak için yarın. Ve yaylar. Ay pardon, akrepler. Pardon, unuttum akrepleri. Akrepler, çok önemli bir haber alacaksınız. Çok önemli. Uzun süredir beklediğiniz bu haberi. Sizin için önemli akrepler ve yaylar. Aşk, randevu, görüşme. Oğlaklar. Oğlaklara bakalım. Aa, güneş doğuyor. Yeni bir başlangıç. Hayatınız yeni bir döneme giriyorsunuz. Bu yılın sonuna kadar yeni bir dönem oğlaklar. 31'ine kadar. Kovalar. Kovalar, bir adamla buluşacaksınız, erkekle. O erkek o kadar hoş ki, sevecen. Eğer bayansınızsa aşk başlayabilir. Eğer erkeksinizse sizin o kadar hoşlanacağınız bir erkek. Yani iş yapabilirsiniz onda. Bir ortaklık olabilir. Ama çok hoş bir erkek. Gerçekten çok tatlı bir erkek. Ve balıklar. Balıklar, Luna Park. Yarın fırtınalı bir gün. Bir iyi bir kötü. Bir saat iyi, bir saat kötü. Bir saat iyi, bir saat kötü. Luna Park. Mutluluklar diliyorum. İyi günler diliyorum.